güzel vatandaşlarım. Büyük sıkıntılar çeken geleceği konusunda endişe duyan vatandaşlarım. Ben sizin sıkıntılarınızı ben sizin kaygılarınızı ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye düşünmenizi emekli kardeşim senin derdini Kimse kusura bakmasın, sana iki maaş ikramiye sözü verdiğim zaman, bir grup emekçi bir şehirde gittiler, PTT'nin önünde kuyruğa girdiler, bana telgraf çektiler. Senin doğruları söyleyeni 9 köyden kovarsanız, gelenler sizin Sanayici kardeşime de seslenmek istiyorum. Senin. <laughs> esnaf kardeşim esnaf sana da söyleyeyim. Bu, Senin de bu, bu benim çiftçi oğlum. kardeşim. Ona da seslenmek istiyorum. <laughs> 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 ya en sona kadar iyi geldim çiftçi kardeşim de ben de yedim lafı bu arada gerçekten. Çiftçi kardeşim de bana da laf geldi. <laughs> Çiftçi kardeşim sana da seslenmek isterim. <laughs> aa, ah! Ne biçim videolar ya? Allah Allah. Efendim birazcık hızlı geçmem gerekecek şeye. Ee, bizimkilerin yanına. P-Queen gereksiz sansürümü. Videoyla aşırı derecede oynanmıştır. videoyla aşırı derecede oynanmıştır. Kimseye hakaret amaçlı yapılmamıştır. Lütfen ofansif algılamayınız. Sadece keyfinize bakınız. İyi seyirler. Erkeklerin bilmeden yaptığı 11 çekici davranış neymiş? Dur bakayım öyle miymiş? Çok merak ettim. Zekalı erkek s**yorum ben. Oooo! Oh! <laughs> <Öncelikle> kendim <laughs> yaşadığım bir anıdan örnek vererek... sert başladık. Hadi bakalım. Direkt birinci madde oluşturmak istiyorum. Geldim. Şeymiş değil mi? Gözü s... <laughs> Gözü s... <laughs> Hani böyle çok uykulu olursun ama uyanırsın kalkıp birkaç dakika şöyle hani halıyı sarsıyor <laughs> öyle dinliyor değil mi? Çok güven verici, aşırı güven verici şekilde sarılabilen erkekler. Ya. Wow, efsane. Wow yani bunun bir şey sonra bunu çok ciddi s... <laughs> sarılmanın ne sen <laughs> sarılmak nasıl oluyordu ben de anlamadım. Sinirlenim ya zaten s*** <laughs> bir insan sarılmak <sana gülüyor> ya. yani yanılıyor mu? Göz boyutu. Lan bunların hepsi mi var? Bu kadar detaylı s*** istemiyorum ben. Ben <laughs> bir an önce streamer olmak istiyorum. Allah'ım. Teşekkürler. <laughs> Hiç ben bu saatte kalkan bir yayıncı varsa helal olsun ona. Gö Musi ile gör. Musi abi. Bilgisayar parçalarının arabanı bağlatamam. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Lan mus skar var. <laughs> Selamünaleyküm vesile. Ha silah testleri. Kardeşim sesi vardı dışarıda bir mevzu varsa gidip bedenimi kapkan gibi <laughs> kullanabilirim. İkinci atışı duydum kardeşim. Bir var mı? O mermi uyanman için. <laughs> Dün işlerimi hallettim İşlerimi Hallettikten sonra Off. biliyorsunuz ki ben bir tweet yayıncısı olduğum kadar bir Twitch'im de ayrı zamanda. Ne? Ben bir Twitch izleyicisi olduğum kadar bir Twitch. Şimdi bir s var mı? O mermi uyanman içindi. <laughs> Dün işlerimi hallettim, işlerimi hallettikten sonra biliyorsunuz ki ben bir Twitch yayıncısı olduğum kadar bir s**cisiyim de aynı zamanda. E dedim 3-5 tane yayıncı var. Mito'nun yayını mı Dün Mito'nun yayını... Oh! <laughs> anlıyorsunuz bilemem ben hep güzel şeyler anlıyorum siz ahlaksız canlı siz neye gülüyorsunuz ben kendi tipime gülüyorum sadece arkadaki o yani yerinde tam oturan bip seslerine gülmüyorum Bakalım ne oldu? Tam siz tahmin, tam siz tahmin edin hadi. Geber ayol 5 lira göndermiş. Kayıt 3, 2, 1. Demiş efendim. bir rezili memnu hikayesi mi? Gerçekten ben ve bocam yayınları böyle yaptığınızı hayal etseniz de. Kesinlikle bunlar s**tlerdi bu arada. Enes Bey bu arada bir önceki YouTube Enes'i de mi? Ya yani şey, biz Twitch'te canlı yayında oynarken Pornaba girmeye çalıştık, giremedik. Sen ona ah. siyah ekran koymuşsun sanki bir şey çıkmış gibi. Bunu size belirtmek istiyorum Enes Bey. Sevgili Twitch öyle bir yere girmedik. Biz Zornhub'a girdik biliyorsunuz ki. Ben onu bir açıklayayım. Biz Zornhub'a girdik o gün. Oyunda var öyle bir yer. Oraya girdik biz. Teşekkürler sağ olun. Altında da insanlar şeyi soruyor. O dakikada da oldu? Yanına. O dakikada neden çıktı? O dakikadakiler gözükmüyor. Millet yorumların altında s**miş. VPN mi Biz VPN satın almadık mı oyunda? Oyunda VPN satın aldım ki bunu s**elim. S**elim onu s**elim onu s**elim. Biliyorum ki bazılarınız gözyaşları içinde. Bazılarınız içerisinde. Bazılarınız <gülüyor> <Gülüyor> Yaş dökülecek ay hiç gelmez deyip yazdığı yere e, -şerek şu an bu yayını <laughs> Önemli bir konu var. Önemli bir konu. Bana DM'den muhteşem mesajlar geliyor bu arada. Gerçekten çok iyi bölümleri, çok çok iyi <laughs> üniversiteleri kazanan zilyon tane insan <laughs> ta yazdı. Ki hepsi de bak bir şey söyleyeyim mi? Hepsi aynı şeyi söylüyor. Bütün bir sene boyunca çalışmadım. Yayın <laughs> Bütün bir sene boyunca çalışmadım. Yayını <laughs> <laughs> O bölümlere nasıl s**tiniz? Mimarlık kazananlar mı dersin? Mühendislikler mi dersin? Manda <laughs> kupa. Aa kupa, Delir, de, sen de. rahat. Mı? Dün abi. Benim. Sen sandakini ben de sandakini. Tamam tamam. Hadi. Aa s**sunuz. <laughs> ya benim Hadi bin kere kafam Allah'ım ne olur Allah'ım yardım Bırak et. Olacağım, ya buna rağmen şu an alamazsam. Istiyorum. Hüngür burada <laughs> Bak şaka da yapmıyorum. Bak <laughs> burada <laughs> Abi nasıl koşuyor belli değil. Şu anda <gülüyor> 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 de değil. Gittim. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Geberdim. Allah seni bildiği gibi yapsın e mi? Ay. Babacım. Babacım. Anne ne biçim videolar yapıyorsunuz ya?